15 Temmuz tarihinde FETÖ-PDY tarafından gerçekleştirilen darbe girişiminden sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şahsına yönelik hakaret edenler ve saygısızlık yapanlar hakkında açtığı davaları bir kereye mahsus geri çektiğini açıklamıştı. Ancak Bolu F tipi cezaevinde yatmakta olan Alaattin Çakıcı, Cumhurbaşkanı'na yazdığı bir mektubunda Recep Efendi dediği gerekçesiyle hakkında açılan hakaret davası nedeniyle Bolu Adliyesi'ne getirilerek Asliye Ceza Mahkemesi'nde hakim karşısına çıktı. Çakıcı mahkemede verdiği ifadenin ardından geniş güvenlik önlemleri altında tekrar F tipi cezaevine götürüldü. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmanın ardından Alaattin Çakıcı'nın avukatı Can Sevinç basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Sevinç ayrıca Çakıcı'nın 15'ten fazla hakaret davasından yargılandığını söyledi.
Sözler bana aittir. Ben sözlerimin sonuna kadar arkasındayım. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Ben sadece Allah'a kulluk ederim. Ben kişinin makamına yönelik hareket etmedim. Sadece kendisinin sivil kimliğine yönelik beyanda bulundum.